Bu zamana kadar başörtülü kadınları efendim ordu evlerine sokmayanlar, bu zamana kadar efendim başı kapalı kadını yemin törenine sokmayanlar, bu kadın oğlunu askere veriyor, şehit veriyor, gazi veriyor, kadın yemin törenine bile giremiyordu. E şimdi askeriye halkla biraz daha ilişkili olsa, samimi olsa, orada gördüm, duydum paşalar hep insanlarla resim çektirmişler, çarşaflısı da gelmiş, başörtüsü de, başı açığı da, çoluğu da, çocuğu da, paşaların insan içinde görülmesi, insanlarla güzel ilişki kurması, halkla efendim resim çektirmesinden doğal ne olabilir ya? Oradaki resmi arkadaşların biri çekmiş. Biz zaten durup da resim çektirme pozu vermedik ki ya. Bunda anormal bir şey yok. Bu Hüsnü Bozkurt'a da buradan ve bu haberleri yapan Oda T V'ye de efendim yeni kadrolar belli oldu diye haber yapıyorsun. Sen bu haberi neye göre yapıyorsun? Yalandan dedik, iftiradan korkmuyor musun? Kul hakkından korkmuyor musun? Ben sana, ben size bu haberi yapanlara hakkımı haram ediyorum. Dünyada da ahirette de ben bunlara bedduacı olacağım. Çünkü siz yeni kadrolar bunun adamları olacak demek suretiyle iftira atıyorsunuz. Müslümanlara eziyet edenlere Allah lanet etmiştir. Kur'an diyor ki müminlere eziyet eden, ben de bir Müslümanım. Bana eziyet etme hakkın yok. Yeni ka- ha Hulusi Paşa ile görüşmüşler, o da ona gülmüş. Bunu haber yapabilirsin. Ama yeni kadrolar belli oldu diye iftira atamazsın. Buna hakkın yok. Bak ben sana son fezlekeyi çıkarıyorum. Yeni kadrolar kimlerden oluşacak diye düşünüyorsan, bizim cemaatimizden asla oluşmaz. Çünkü bizim cemaatimizde böyle bir kadro yok. O zaman Hakim Abdülkavi Beşer vardı. Ya İsmail Ağa'ya geldim. Biz işte Vakıflar Bakanı müdürü oldum. Ee, Erbakan Hoca hükümetinde biraz adam verin bana dedim. Mahmud Efendi bizde böyle bir adam yok dedi dedi bana. Rahmetli Hakim Abdülkavi Beşer. O zaman Fethullah Hoca'ya gittim, dolu adam verdi bana dedi. Şimdi tabi adamlar iyi niyetli. O zaman dediğim otuz otuz beş seneyi konuşuyor. Erbakan hükümetleri eski. Yani bu yirmi sekiz Şubat değil. Çok eski hükümetler. İşte koalisyon, Ecevit, Demirel koalisyonlarında. Vakıfları da bunlara vermişler. Şimdi bizim cemaati o zaman da adamı yoktu. otuz sene evvel adamı yok. Şimdi de adamımız yok. Çünkü biz Allah için vaaz ederiz. Birisi içkiyi bırakır, birisi namaza başlar. Bir kadın kapanır. Karı koca vaaz dinler, barışırlar, sulh olurlar falan falan. Biz ıslaha çalıştık, ifsada çalışmadık. Böyle bir niyetimiz de yok, derdimiz de yok. Bana şimdi gel e, Fahri Bakanlık danışmanlık teklif edin. elli milyar milyar, yüz bin lirada maaş teklif edin. Giriyorsam Allah belamı versin. Ben sorumlu işlere girmem. Ben memuriyete girmem. Ben siyasete girmem. Ve girmeyeceğim. Hepinize de söz veriyorum. Girersem de hepiniz bana lanet okuyun, yüzüme tükürün. Girmem, adam da sokmam. Adam da sokmam. Çünkü bu işler sıkıntılı işler, mesuliyetli işler, veballi işler. Bizim buna ehliyet ve liyakatımız yok. Ehliyet ve liyakatımız olmayan işe niye girelim ya?